Akıllı yatırımın peşinde infox, infox.
Herkese günaydın, merhabalar. 1 Ağustos Cuma günündeyiz. Haftanın son işlem günü, ayında ilk işlem günündeyiz. Bugün endeksin durumunu bir gözden geçireceğiz ve kısa vadeli beklentilerimizi konuşacağız. Dün yine aylık kapanışımızı güzel bir günlük kapanışla yaptık. Birkaç gündür devam eden bir düzeltme hareketi vardı. Yavaş yavaş aşağıya doğru salınan bir endeks vardı. Uzun bir yükselişin, Temmuz başından beri yaptığımız yükselişin ardından bir günde tüm birkaç günlük kayıpları aldığımız bir gün oldu. Daha doğrusu dün ve önceki gün iki günde gördüğümüz gibi bütün kayıpları aldık. Buradaki Temmuz ayı ve Mart ayı tepelerini birleştirdiğimizde oluşan dirence takılmıştık. Buranın üstünde kalıcı olamamıştık ama endeks her ne kadar gitmese bu dönem içerisinde son birkaç günden, bu haftanın ilk 3 gününden bahsediyorum. Hisse senetlerinde durum o kadar da kötü değildi. Yani baktığımızda bir miktar bankacılığın artık geri kalmaya başladığını, endeksi yükselişini bir miktar baskıladığını görsek de sanayi tarafı biraz daha canlı devam ediyor. Zaten bizim endekste rally için beklentimiz şu ki sanayi tarafının da bankacılığa eşlik etmesi. Çünkü geçtiğimiz yıllarda tüm rallilerimizde ana sektörümüz, iki ana lokomotifimiz olan bankacılık ve sanayi tarafı sürekli birlikte endeksi götürmüşler. Burada da büyük bir hareket için sanayinin artık oyuna girmesi gerekiyordu ve burada artık bir miktar alım iştahı olduğunu, devam ettiğini de bunun devamlılığının olduğunu görüyoruz. Endeks için bakacak olursak burada 10.900 seviyesinin ben kısa vadede belki bugün belki pazartesi bu grafiğe bakınca görülme ihtimali yüksek olduğunu düşünüyorum. 10.900 seviyesi neresi diye bakacak olursak Mart ayı tepesi. Burada oldukça güçlü bir alım iştahı var. Yani 10.400 seviyesini ana direnç olarak söylemiştim en son yayınlarda. 10.400'e gelmeden bu bölgeye bir temasta bulunmadan ya da işte en azından burada gördüğümüz yüksek yaptığımız önceki tepeye bir temasta bulunmadan, desteğe gelmeden bir dönüş oldu. Bu daha olumlu bir durum tabii ki. Yani destekte bekleyen alıcılar burada alım yapamadan, oradaki likidite alınmadan tekrar geri dönüş yaptı ki desteğe gelmeden, alım fırsatı vermeden dönüş yapması endeksin biraz daha güç göstergesi. Bundan sonrası için destek olarak tabii ki yine bu önceki trend diyemem ama <clears throat> alçalan direncimizi takip edebiliriz. Kabaca 10.600. 10.600'ün altında bir günlük kapanış görmediğimiz sürece olumlu seyir devam eder. Koç Holding bilançosunu aldık geçtiğimiz akşam, dün akşam. Bu bilanço beklentiler aslında aracı kurum beklentileri oldukça birbirinden ayrışmaktaydı. Yani aslında beklenti üstü geldi demek çok doğru olmayacaktır. Çünkü medyan bir beklenti yoktu. <clears throat> Baktığımızda hani olsa bile standart sapmanın çok fazla olduğu bir bilançoydu bu beklentiler açısından. Ama yine de baktığımızda uzun bir süredir Koç grubunun bilançoları iyi gelmemekte. İşte piyasadaki hisse performanslarına da zaten bakıyoruz. Çok fazla yatırımcıyı tatmin etmemekte. Yani bir getiri yok. Burada biraz daha acaba artık en kötü fiyatlandı mı diye düşünebiliriz. Çünkü henüz sanayi tarafının bilançolarının düzelmesi için işte faiz indirimlerinde biraz daha ilerlememiz gerekiyor. Biraz daha faiz indirimi gerekiyor ama burada en azından beklentilerden daha iyi gelen bilançolar sanayi tarafında. Sanayi endekse de bakacak olursak daha buradaki hareketin devamlılığını getirme potansiyeli barındırıyor. Kayıtlı bir grafiğim olması lazım ama şu şekilde açayım. Oldukça eskiden kalma bir grafik. Temmuz ayında endeksteki tepeyi yaptığımız dönemde yükselen trend kırılmıştı. Uzunca bir düzeltmeye geçtik. Dün gelen kapanış aslında sanayi endekste belki de Koç Holding bilançosunun önden bir sinyaliydi. Çünkü buradaki geçtiğimiz yıl Mayıs ayından başlayan alçalan trend tam anlamıyla aslında yatay bir piyasa var. Yani trend diyemeyiz ama bu direnç ufak bir düzeltmenin ardından dün gelen yükselişle kırılmıştı sanayi endeksi için. Burada artık alçalan trendin bittiğini söyleyebiliriz. Yatay direncimiz 13.700-13.800 bölgesi. Burası da yukarı yönlü kırıldıktan sonra yükselişin hızlanmasını bekleyebiliriz bu tarafta. Çünkü sanayi tarafı oldukça geride kaldı. Her ne kadar <clears throat> faiz indirimlerini bankacılık biraz daha bilanço etkisi açısından daha hızlı tepki verecek olsalar da sanayi tarafın oldukça geri kalması, oldukça baskılanmasından dolayı bir miktar daha faiz indirim hikayesinde ön plana çıkabilir. Bir miktar daha avantajlı durumda olabilir. O bakımdan burayı daha detaylı incelemek lazım. Daha fazla fırsat barındırıyor diye düşünüyorum. Uzun vade açısından iskonto hikayesiyle birlikte. Bir X bankada bankacılık tarafına da bakalım.
<clears throat> Bankacılık tarafında sıkışma devam ediyor. Burada Mart ayında bıraktığı boşluk direnç olarak çalışmıştı. 16.500 seviyesi. Bu dirençten sonra Temmuz ayı içerisinde bir sıkışma var. Yani aslında yatay bir hareket. Bu şekilde işte 15.300, 16.500 sınırları diyebiliriz. Bir miktar daha sanayi tarafı bana göre avantajlı görünüyor teknik anlamda. Dediğim gibi hem bir miktar geri kalmışlıktan, enerji birikiminden dolayı hem de bankacılığın biraz daha işte tarihi zirvesine yakın olmasından dolayı son 1-2 yıldır endeksin bankacılıkla hareket etmesinden dolayı oradaki iskonto bence daha cazip. Özellikle uzun vade için. Yine de tabii ki bankacılığın ağırlığı yüksek olduğundan dolayı endeks ağırlığından dolayı seyri önemli olacak endeksin performansı içinde. Ama şunu da hatırlatmakta fayda var. Yani endeksin son 1-2 yıldır hareketlerinde bankacılık genellikle başı çekti. İşte endeks yukarı yaptığı zamanlarda da yine endeks grafiği üzerinden konuşursak bankacılıkla birlikte oldu ve sanayi hisseleri hareket etmeyince aslında endeks rakamı her ne kadar yükselse de yatırımcı çok fazla para kazanmadı. Yatırımcı mutlu olmadı yani birçok yükselişten. İşte buradaki bu Mart ayı yükselişi, ondan sonra geçtiğimiz yıl Kasım ilk defa 9000 seviyesinden kalkışta burada sanayi endeksinin de devreye girmesiyle birlikte biraz daha yatırımcıyı mutlu eden bir yükseliş oldu. Zaten 9750 direncinin kırılması için de biraz daha hareketin genele yayılması gerektiğini hep konuşuyorduk. Bu genele yayılma neyse ki oldu. Hisse senetlerine hemen geçeceğim. Yalnız şunu hatırlatayım. Uzmanlık alanım VIOP olduğundan dolayı BIST 30 tarafındaki hisse senetlerini inceliyorum. Sorular bu hisse senetlerinden gelirse daha memnun olurum. Bir de alerjimden dolayı bir miktar daha normaldeki enerjime göre daha yavaş konuşabilirim. Bununla ilgili şimdiden affola diyeyim. Alerjisi olanlar beni anlayacaktır. Bazı sabahlar zor oluyor. İlk olarak Türk Hava Yolları'ndaki baskının sebebi nedir diye sorulmuş. Türk Hava Yolları'na bir bakalım. Dediğiniz gibi havacılık tarafı son dönemde biraz negatif ayrıştı. Grafiklerim eski, o yüzden biraz gereksiz olan, güncel olmayan trendleri sileyim. Şöyle ki 200 günlük hareketli ortalamayı en son konuşmuştuk. Tekrar altına bir sarkma gelmiş ve 3 gündür buranın direnç olarak çalıştığını görüyoruz. 290 lira, yatayda da 292 lira direnci var. Önceki destek. Yani bu hattın öncelikle rahatlaması için biraz aşılması gerekiyor. 292 liranın üstüne atarsa Türk Hava Yolları bir miktar daha olumlu bakabiliriz. Burada oldukça iskontolu olduğunu söylesem de havacılık tarafı şu an için kısa vadede son dönemde Biraz ayrışmakta güçlük çekiyor. Haziran ayı dibinden alanlar için aslında büyük bir fırsat verdi Türk Hava Yolları. O dönem İran-İsrail gerginliğinin yaşandığı, bütün havacılık hisselerinin tabiri caizse çakıldığı dönemdi. Orada güzel bir fırsat oluşturdu ama yukarı çıkışlarda da baktığımızda satış baskısının olduğunu görüyoruz. Bu baskının bitmesi için sorunun cevabına gelecek olursak eğer, ben bilançonun gelmesi gerektiğini düşünüyorum ki zaten bilanço dönemindeyiz. Bilançonun gelmesiyle birlikte belirsizlik ortadan kalkacaktır. Türk Hava Yolları üzerinde konuşacak olursak karlılıkta bir miktar baskı vardı. Yani giderlerin artmış olmasından dolayı bu baskı aslında. Bilanço geldiği zaman önceki bilançodaki piyasanın beğenmediği bu giderlerin artış durumu biraz değişiklik görmüş olursa Türk Hava Yolları üzerindeki baskı da kalkacaktır diye düşünüyorum ben ama bilançoyu görmek lazım. Pegasus da sorulmuş. Pegasus'a gelelim havacılık konuşmuşken. Pegasus'ta son dönemde relatif olarak bakacak olursak biraz daha güçlü Türk Hava Yolları'na göre. Ama net bir trend oluşmuş durumda değil. Yine aynı şekilde 210 liradan bir kalkış yapmıştı. Önemli bir bölgeydi. 270 liraya yaklaştıkça bu bölgeden satıcıların güçlendiğini görüyoruz genel olarak. Yine hem havacılık tarafında hem de Pegasus özelinde de olumlu bakıyorum. Beğendiğim senetler. Ama net bir trend içerisinde değiller. Yani aşağı geldiğinde oldukça fazla alış fırsatı. Yukarı geldiğinde de her ay hemen hemen 270 lira civarlarından satış fırsatı vermekte. 100 günlük hareketli ortalamadan bir dönüş yapmış. Burası da 248 liraya tekabül ediyor. 248 liranın üstünde kaldığı sürece dünkü yükseliş anlamlı bir bölgeden gelmiş. 270 liraya kadar bir yükseliş görebiliriz diye düşünüyorum. Yine Pegasus'un bilançosu da son bilanço iyi diyebileceğimiz bir bilanço çok fazla değildi. Bilanço geldikten sonra değerlendirmek daha doğru olacaktır. Yani 270 liranın üstünde kalıcı olabilmesi için iyi bir bilanço görmemiz gerekir diye düşünüyorum bu bilanço döneminde. Görelim ve bakalım. BİMAŞ sorulmuş. BİMAŞ'a geliyorum. Perakendelerde baskı devam ediyor. Son dönemde biraz pozitif ayrışma gördük. 500 liranın üstüne attıktan sonra ama yine trende dönüşmekte zorlanan bir hareket var. İşte kırılan trendimizi yeni bir trendle güncellemiştik. Mart ayında bu trend de kırıldı. İşte kısa trendini çizecek olursak Mart ayından beri yükselen bir trend içerisinde, yani dipler sürekli olarak yukarı gitmekte gördüğümüz gibi.
Haziran ayındaki en sert satışta bile 460 lira desteğinin hemen hemen korunduğunu gördük. 200 günlük hareketli ortalamasının üstünde 500 lirayı da destek olarak kullandı. BİMAŞ 500 liranın üstünde kaldıktan sonra bir sonraki direnci olan 530 liraya gitti. Burada 530 lira seviyesinden gelecek tepkiyi izlememiz gerekecek. 530 liranın üstünde bir kalıcılık görürsek yukarı yönlü hareketin devamı gelebilir. Perakende tarafı bir miktar endekste iki büyük düşüş dalgası gördük bu yıl. İşte Mart ayındaki dalga, bir de İran-İsrail gerginliği daha sonrasında. Perakende özelinde konuşacak olursak rekabet kurulu soruşturmasından dolayı daha öncesinde de bir düşüş görmüştük. Yani ekstra bir geri kalma durumu oldu, baskılanma durumu oldu perakende sektöründe. Rekabet kurulundan uzunca bir süredir pozitif veya negatif bir haber gelmediği için bu soruşturma ile ilgili etkisi de yavaş yavaş ortadan kalkmış durumda bu haberin. 500 lira ana destek seviyesi olası bir geri çekilmede. 530 liraya da bir kırma isteği görüyorum. 530.50 kapanış yapmış dün baktığımızda. 530 liranın üstünde kaldığı sürece ben olumlu diye düşünüyorum. Sabancı Holding'e gelelim yorumlardan. <clears throat> Sabancı Holding'de aslında şöyle takip edebiliriz kısa vadeli olarak. Zaten holdinglerin içinde biraz da Akbank etkisiyle daha pozitif ayrıştığını görüyoruz. Bir holding endeksine de bakmak isterim grafikten sonra. Şöyle ki uzunca bir süredir bu bölgede oluşan direnç hattı 93.50 seviyesi dün gelen yükselişte kırıldı. Yani buradaki Temmuz ayındaki konsolidasyonun yukarı kırılması oldukça önemli bir işaret. 93.50'nin üstünde kaldığı sürece güçlü görüntü devam eder ve 100 teknik anlamda 101.40 Mart ayındaki bıraktığı direnç ama bizim borsamızda düz rakamların daha efektif çalıştığını biliyoruz. Kabaca 100 lira diyebiliriz o yüzden. 100 liraya doğru bir hareket görürüz diye düşünüyorum. Burada 93.50'nin üstünde kalma şartıyla. Genel olarak zaten holding endeksine bir bakacak olursak veriyi güncelleyelim hemen. O esnada bir su içeyim ben de. Şöyle ki yine Temmuz ayı sıkışması aslında buna işte bir flama da belki diyebiliriz. Bir devam formasyonu oluştu baktığımızda ve yukarı kırıldığını gördük. Yukarı kırıldığı günden sonra da Koç Holding bilançosunu aldık. Koç Holding bilançosunu da beklentilerden daha iyi aldık. Yani holding tarafı burada bana göre pozitif ki zaten bu hattın desteğinin de Mart ayı tepesi olduğunu görüyoruz. Mart ayı tepesinden daha yukarıda fiyatlayan ve bu tepenin üstünde de bir devam formasyonu oluşturan bir holding endeksi. Bana göre burası oldukça güçlü duruyor.
Holdingler pozitif ayrışmaya önümüzdeki dönemde kısa vadeli, kısa orta vadede ben devam edecektir diye düşünüyorum. Ülker'e bakalım. Ülker'de şöyle ki uzunca bir yatay konsolidasyon süreci oldu. Düzeltme de diyebiliriz. Zaten Temmuz ayı düzeltmesinin ardından aslında bir toparlanma süreci burası. 97 lira desteği var. Bu desteğe her geldiğinde alış fırsatı olarak kaldı. Tekrar gelirse tekrar alış fırsatı olur diye düşünüyorum. Ama endekste bir negatif haber, bir negatif durum olmadığı sürece buradan bir fırsat vermeyecektir bence. Son dönemde geçmiş bilançolara baktığımızda bilanço performansı, finansalları çok fazla iyi olmayan bir şirket. Ondan dolayı son bir haftada, belki bir iki haftada Temmuz ayında biraz daha geri kalmış olmasını normal karşılayabiliriz. Bir çekince olabilir piyasa tarafından. İşte bilanço döneminde piyasa yukarı yapsa da belki tuttuğunuz şirket iyi, kendine göre iyi olmayan bir bilanço getirdiğinde buradan gol yiyebiliyorsunuz. Yatırımcı bundan çekiniyor olabilir. Ama 200 günlük, pardon 100 günlük hareketli ortalamanın da üstünde kalmayı başardığını tüm Temmuz ayı boyunca görüyoruz. O bakımdan 107 lira seviyesini yakın destek olarak takip edebiliriz. Ama yukarı yönlü potansiyelinin buradaki bir yıllık birikimle birlikte ben çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Teknik anlamda beğendiğim senetlerden bir tanesi. Bu yorumu özellikle gözüme çarptı ve okumak istiyorum. Hocam Viop'ta tamamen Viop'ta işlem yapıyorum. Petkim sadece Türkiye'nin değil dünya borsalarının bile en ucuz hissesi görünüyor. Niye çakılı kaldı yıllardır diye. Biraz doğru söylüyorsunuz, yıllardır bu şekilde. İşte grafiğe baktığımızda 2022 yılında gördüğü cari fiyatta, işte dolar bazlı baktığımızda 15-20 yıl önce gördüğü fiyatta. İskonto özellikle faizin yüksek olduğu ortamda, işte paranın maliyetinin yüksek olduğu ortamda bir hikaye yaratmıyor maalesef. Endeksin en pozitif olduğu günlerde bile burada bir alım iştahı olmadığını görüyoruz. Yani dün hemen hemen tüm piyasa alışla kapattıktan sonra alışla kapatırken Petkim'de herhangi bir iştah olmadığını gördük. İşte zaten negatif kapanış geldi. 17 lira desteğinden bir sekti yukarı doğru ama oldukça cılız görünüyor. Bunun sebebi dediğim gibi şirketin herhangi bir hikaye oluşturamaması burada. Yani bir beklenti oluşturamaması. Tabii ki önümüzdeki dönemde bu kadar yüksek iskonto ile fiyatlanmayacaktır diye düşünüyorum ben. Yani faiz indirimi devam ettikçe şu an paraya ulaşmak, paranın maliyeti oldukça yüksek olduğundan dolayı İskonto bir hikaye oluşturmuyor. Her zaman söylediğim durum. Yani iskontolu hisseler daha fazla iskontolu olmaya devam ediyor. Belki pahalı diyebileceğiniz tarihsel ortalamaların üstünde olan hisseler trendleri yukarı yönlü olduğu için bu trendlere devam ediyorlar. Burada yine önümüzdeki dönemde de hikayesi olan hisseler, yani kısa ve orta vadede beklentisi olan hisseler iskontodan daha anlamlı bir fiyatlama görecektir diye düşünüyorum. O yüzden bunun nerede son bulacağını, nerede bitebileceğini bilemeyiz. Teknik anlamda destekleri konuşacak olursak 17 lira ve 15.50 seviyesi takip edilebilir. Eğer elde varsa burada 17 lirayı kırmadığı sürece bir problem yok. Yani illaki sırası gelecektir diye düşünüyorum bu iskontoyla, ama yine de beklentisi daha yüksek olan senetlerde, yukarı trendi olan senetlerde bulunmak bence piyasanın rally yaptığı dönemlerde daha doğru olacaktır diye düşünüyorum. Ereğli sorulmuş. Dün güzel bir hareket vardı. Ereğli'ye de bakalım. Dipten bir kalkış gördük Ereğli'de. Aslında birkaç yıllık bir trendin devamıydı bu. İşte 2000 yılından, 2020 yılından beri gelen trend desteği çalıştıktan sonra bir yükseliş görmüştük. Destek olarak 26.40 seviyesi 3 gündür çalışmakta. Buraya her geldiğinde bir alım fırsatı oluşturmakta. Burası da Haziran ayında olan konsolidasyonun, kırılan konsolidasyon direnç bölgesi. Destek olarak çalıştığını teyit ediyoruz. Burada bir işte alçalan üçgen veya işte bir devam formasyon diyebileceğimiz bir durum var. 26.40 seviyesi korunduğu müddetçe yukarı potansiyel Ereğli'de devam eder. Yukarıda dirençler tabii ki var ama dirençlere bakmaktan ziyade bu kadar desteğe yakın bir hissede desteği takip etmek bence daha doğru olacaktır. 26.40'ın üstünde kaldığı sürece teknik anlamda bence potansiyelli duruyor. Yani 26.40'ın üstü bizimdir, altı piyasanındır diyebiliriz eğer elde bir pozisyon varsa. Emlak konut sorulmuş. Emlak konuta bakmak tabii ki bakmadan olmaz. Son dönemde piyasada oldukça pozitif ayrışmış hisselerden bir tanesi. Bütün hikayemiz Borsa İstanbul'da faiz indirimi olduğu için faiz indiriminden de en fazla nemalanacak sektör gayrimenkul yatırım ortaklığı olduğu için emlak konut da buradan oldukça pozitif etkileniyor. Şöyle ki bu kanalı zaten çizmiştik. Kırıldıktan sonra sert bir hareket geldi. Uzunca 3 yıldır çalışan bir kanal ve bu kanallar, bu kadar uzun süreli kanallar kırıldıktan sonra zaten Aselsan örneğinde olduğu gibi sert bir hareket geliyor. Emlak Konut'ta da bu şekilde oldu. Kanal direncine kadar gelemedi. Burada zaten parabolik bir hareket görmüştük. %50'ye yakın bir getiri verdi yatırımcısına.
Geri çekilmelerin ben bu ikinci kanal içerisinde olduğu sürece alım fırsatı olacağını düşünüyorum. Yani 16.80 bölgesi önceki kanalın desteği orta ve uzun vade için çok önemli bir alım fırsatı olur eğer gelirse. Ama piyasanın normal şartlarında işte endekste derin bir düzeltme görmediğimiz durumda vesaire normal hayatın olağan akışında burasının gelmeyeceğini düşünüyorum ben. Şöyle ki kısa vade olarak önceki dönüş yaptığı 19.30 bölgesini destek olarak takip edebiliriz. Direnç olarak da 22.50 zamansallıkla biraz daha yukarı gidebilir. 22.50 bölgesi, 22.50 seviyesi takip edebilir diye düşünüyorum. 19.30'un üstünde kaldığı sürece teknik anlamda oldukça güçlü devam eder emlak konut. Saatimiz 8.56'ya gelmiş. Bir burada bitirmeden tekrar endeksin üstünden geçmek isterim. Biraz yayın süresini aşabilirdik aslında ama dediğim gibi alerjiden dolayı bir miktar konuşmakta zorlandığımdan dolayı çok fazla vaktini aşmadan bitirmek durumunda kalacağım burada. Endeksin bir üstünden geçelim isterim tekrar. Dediğim gibi sanayi tarafı pozitif ayrışmaya devam ediyor. Alçalan trend kırıldı. Endeksin devam edebilmesi için, yeni tarihi zirveler görülebilmesi için hem bankacılık hem sanayi tarafının el ele gitmesi gerekiyor. Geçmişteki tüm büyük hareketlerimiz de bu şekilde oldu. Bunu unutmamak lazım. Genel olarak yabancı girişlerinin de borsaya arttığını görüyoruz. Son açıklanan veride 200 milyon doların üstünde bir giriş vardı yabancı tarafından. Tahvil tarafına zaten girişler var. Bunun faiz indikçe borsaya biraz daha yansıyacağını düşünüyorum. Biraz daha 2026 yılının konusu olacaktır yabancı tarafı. Yani çok fazla hızlanarak, çok fazla artarak devam edeceğini düşünmüyorum bu yıl içerisinde. Pegasus'un şu an birkaç kez sorulduğunu görüyorum. Yaklaşık bir 10 dakika kadar önce yorumladım. Yayını 10 dakika kadar geri sararsanız Pegasus ve hemen öncesinde Türk Hava Yolları yorumumu da görebilirsiniz. Tekrar tekrar yapmayalım. Az önce yorumladım. 2026 yılında yabancı girişleri hızlanacaktır ama ben daha çok borsanın seyrini yerli yatırımcının talebi değiştirecektir, yönü belirleyecektir diye düşünüyorum. Çünkü grafiği biraz genişletirsek, yani hepimiz biliyoruz ki bu ralliyi yabancı yatırımcıyla yapmadık. Biz içeride yerli yatırımcının yatırım fonlarına olan talebiyle yaptık. Yatırım fonlarına, hisse senedi yatırım fonlarına alış geldikçe bu fonlar hisse bulundurma zorunluluğundan dolayı alış yaptıkları için aslında daha çok içeride yerli yatırımcının talebi oluşturuyor buradaki büyük hareketleri. Uzunca bir sıkışma var genişten bakacak olursak. Yani 1,5 yıl gibi bir süredir aynı bölge içerisinde olan bir endeks görüyoruz. Burada yukarı yönlü bir hikaye yazılırsa, işte para girişi devam ederse buradaki alçalan Direncin de kırıldığını görüyoruz. 10.900'ün üstünde bir fiyatlama görürsek işte önceki tarihi zirvede direnç olacaktır vesaire ama yani 10.900 üstüne de atarsa bu piyasa önünde oldukça büyük bir engel olduğunu düşünmüyorum. 10.900'ün üstünde bir günlük kapanış görürsek elimizdeki mala özellikle sanayi tarafına oldukça sıkı sıkı yapışmak gerekeceğini düşünüyorum. Çünkü büyük bir enerji birikimi var. Önümüzdeki dönem faiz indirim hikayesiyle, getiri arayışıyla, özellikle para piyasası fonlarından çıkışlarla birlikte burada stopajlar da yükseldi. Henüz belli miktarda tahvil ve uzun bonolar vesaire özel sektör tahvilleri bulunduğu için ellerinde faiz indirimi tam olarak para piyasası fonlarının getirilerine negatif anlamda yansımadı. Bu biraz daha birkaç hafta içerisinde belki 10 gün içine başlayacak bir süreç olacaktır. Burada getiri azaldıkça belli bir miktar bunun işte her ne kadar döviz talebi vesaire oluşturma ihtimali olsa da ben çok büyük bir talep oluşturacağını düşünmüyorum. Buradan gelecek para piyasası fonlarında biriken çok çok fazla para var. Bunun tabii ki borsaya sınırlı kısmının gireceğini düşünüyorum ama bunun sınırlı kısmı bile borsayı ciddi anlamda yukarı hareket yaptırabilecek bir potansiyel barındırır. Çünkü çok büyük bir para girişi var para piyasası fonlarında. Rakamları verecek olursak alçalan trend kırıldı. Bugün biraz sanayi tarafının biraz da holdinglerin desteğiyle yukarıya hareketin devam etme ihtimali bana göre daha yüksek görünüyor. 10.900 önemli bir direnç seviyesi. 10.900'ün üstünde bir günlük kapanış görürsek endeksin önünde önemli bir engel kalmayacaktır diye düşünüyorum. Yavaş yavaş bugünkü yayınımızı noktalayalım. Saatimiz 9'a gelmişken haftanın son ve ayın ilk işlem günündeyiz. Herkese öncelikle sağlıklı bir gün ve daha sonrasında keyifli bir hafta sonu diliyorum. Bugün de sağlıktan sonra bol bereketli, kazançlı bir gün diliyorum. Tekrar önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle.
Akıllı yatırım peşinde infox, infox.